Nissan Kocatepe Showroom'da Ekim ayına özel eşsiz fırsatları gelin hep birlikte inceleyelim. Yüksek teknolojisi ve eşsiz tasarımıyla Nissan Qashqai hafif hibrit Skypack modelinde yüz yirmi bine varan on iki ay sıfır faiz taksit imkanıyla, şehrin haylazı Nissan Juke üç yüz bin liraya varan on iki ay sıfır faiz imkanıyla, Nissan Qashqai e-POWER modelinde ise nakit alımlarda iki yüz bin liraya varan indirimler Nissan Kocatepe bayilerinde sizleri bekliyor.
Ekim ayında e, Nissan'da e, diğer markalara oranla e, yüzde kırk daha özel indirimlerimiz var. Örneğin Qashqai'lerimizde, e-Power, benzinli ve elektrikli araçlarımızda e, iki yüz bin T L nakit indirimi, e, beş yüz bin T L altı ay sıfır faiz e, ticari kredi kampanyamız var. Bireysel anlamda yüz yirmi bin T L bir yıl sıfır faiz e, kredi kampanyamız var. Ayrıca e, takas e, desteğimiz de var. E, o takas desteği bizde saklı. Bayimize gelen müşterilerimize araçlarının ekspertizini yaptıktan sonra yardımcı oluyoruz. Nissan Juke e, aracımızda e, üç yüz bin T L bir yıl sıfır faiz artı e, yüz bin T L nakit indirimi artı ticari kredi kampanyamız Juke'da da devam etmektedir. E, diğer aracımız Nissan X-Trail, e, bir beş benzinli e, Mild Hybrid aracımızda da e, şu anda beş yüz bin T L altı ay sıfır faiz ticari kredi kampanyamız devam ediyor. E, malum e, biliyorsunuz e, iki bin T L üzeri araçlarda bireysel anlamda kredi kullandıramıyoruz. E, sadece e, ticari kredi kullandırabiliyoruz. Onun dışında test araçlarımızı e, kullanmaya e, müşterilerimizi, bayilerimize bekliyoruz. E, çünkü test sürüşü yapmadan araba almak bence yanlış bir davranış olur. E, neye para verdiğimizi, ne aldığımızı ancak test sürüşlerinde e, müşteri bizzat deneyimleyerekten bunları yaşayabilir.